Ben bir pasta yapıyor.
Aa, neyli pasta yapıyorsun?
Çilekli, muzlu, kekli, muzlu, armutlu, çilekli.
Hilal, Hilal. Sen ne yapıyorsun?
Annem bir tane daha istiyor.
Kum. Tamam. Vereceğim anneciğim şimdi.
No.
Hii, atmayın. Hilal atma aşkım.
<laughs> No.
Lütfen.
Bir izledim. Mom.
Hayır anneciğim.
No. Yalan.
Atmayın kum birbirinize lütfen.
Onu seni yiyeceğim.
Hı, tamam. Aferin. Kaç sen oradan. Bak kafana geliyor. Hadi Hilal'le oynayın bakalım siz. Ay hadi pasta yapın da yiyelim. Gökay bak bisikletin düşmüş anneciğim.
Ay.
Tak onu yerine. Bak Hilal'in elinde.
Nerede?
İste önce.
Ne?
İste önce.
Ne?
Hilal'den iste dedim.
Almak istiyorum. Yardım olur. Nereye yardım?
Aferin. Taktınız mı? Hilal sen ne yapıyorsun aşkım? Hı? Hilal kalkar mısın yerden? Öyle yere yatılmaz. Anne gelecek. Anne kızar. Çabuk temizle üstünü. Çabuk anne geliyor. Hilal. Hilal yüzüyor musun? Yüzüyor musun? Kaç. Kaç. Anne geliyor kaç. Kalk çabuk. Kaç kaç kaç. Sen kaldırma Hilal'i. Hadi kaçın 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 kaçın.